Merhaba Kadircan.
Merhabalar Burcu.
Mükemmel olmasından herkese merhabalar. Önceki podcast bölümümüzde aslında bir merhaba demek istemiştik. Bugün ilk bölümümüzle buradayız.
Evet, bir önceki bölümde heyecandan kendimizi tanıtmayı unutmuşuz <laughs> ve hemen olaya dalmışız.
Evet, mükemmel olmasın derken hiç formal olmayan bir taraftan <laughs> genelde işin bir ABC'si vardı değil mi?
<laughs> Evet.
Ama mükemmel olmasın diye biz dalmışız, harekete geçmişiz.
Pataküte dalmışız ha. Sen kimsin? Biraz tanıtsana kendini, insanlar hem tanısın.
Ben Burcu, Burcu Amcaoğlu, uzman psikoloğum. Hemen bak nasıl meslekle ilişkilendiriyoruz kendimizi, değil mi? Aslında bunu çok düşünürüm mesela kendimi tanıtırken. Psikolog mu diyeyim, uzman psikolog mu diyeyim, Burcu mu diyeyim? İşte bir de şey var, kadınlar için evli bekar. Acaba kızlık soyadımı mı söyleyeyim, evlendikten sonraki soyadımı mı söyleyeyim falan, pek çok aslında bizde olma çabası, varoluş halleri var. Kısaca Burcu ben diyebilirim. Burcu olarak tanınmak daha yalın, daha sade ve sanki karşı tarafın algısına da kendimi bırakan bir taraf. Zaten zaman içerisinde ne olduğum, kim olduğum sizlerin zihinlerinde bir yerlerde var olacaktır diye düşünüyorum. Sen kimsin? <laughs>
Ben Kadircan, ben de psikolojik danışmanım. Burcu çok mütevazı davrandı. Burcu aslında Yel Psikoloji'nin kurucusu. Ve aslında bu alanda güvendiğim nadir insanlardan bir tanesi. Bakmayın mesleki kimliğiyle hemen bağdaştığına, çok fazla rolü var. Ben de rol çeşitliliği bakımından Burcu'ya yakınım diyebilirim. Ben de Karadayı Psikoloji'nin kurucusuyum. Genel anlamda aslında hayatım spor, psikolojik danışmanlık ve diğerleriyle olumlu ilişkiler üzerine ilerliyor. Eminim beni de sizler ilerleyen bölümlerde kafanızda bir yerlere koyarsınız diye düşünüyorum. Bu şekilde özetleyebilirim.
Aslında çeşitlilikten söz ettik. İnsanları birbirine yaklaştıran o belki mükemmeliyetçilik kavramı etrafında da ele alabileceğimiz şey. Hayatın renkleri, ara tonlar. Mesela meslektaşım Kadircan'la bizi birbirimize yakın kılan etmenlerden bir tanesi de o renk kartela çeşitliliği. Gerçekten çok yönlü oluyor olmak bile ikimizin varoluşsal yolculuğu açısından çok yaklaştırıcı bir tarafta. Hatta evet.
Sen sosyal ilgiyle açıklıyordun bunu.
<laughs>
Anlatsana insanlara sosyal ilgi ne demek mesela.
Sosyal ilgi aslında merak duygusuyla ortaya çıkan bir şey sanırım ya. Böyle öğrenmeliyim, bilmeliyim gibi değil de ben onun sanki bir iştahlı olma hali, o merak etme, o merak duygusunun bir kaşıntı yaratması. Ama tabii o işin ipin ucunun kaçtığı bir noktada da Ona merak, buna merak derken çok bir yerlerde konumlanamamaya da sebep olan bir şey.
Bazen kendine ait hissetmiyorsun sosyal ilgin olmasına rağmen. Yani mesela bizim mesleğe ait bir ilgimiz var. İşte atıyorum günlük yaşamda farklı rollerimiz var. Bu ilgi alanları içerisinde bir şeyler öğrenmeye ya da kendimizi geliştirmeye, kendimizi orada ait hissetmeye çabalarken bir süre sonra o kadar çeşitlilik oluyor ki veya ben acaba hangisindeyim?
Evet.
Ya da hangilerindeyim? İnsanın kendisiyle ilişkisini de etkileyebiliyor. Dolayısıyla bunu sürdürebilmenin de bir beceri olduğunu söylemek lazım. Tıpkı mükemmelliyetçilikle ilişkimiz gibi.
Evet, aslında mükemmeliyetçilik çeşitlilikle de karıştırılan bir şey olabilir. Burada sanki ayıran şey dozu mu, ne dersin?
Hiç düşünmedim. <laughs> Ya biraz düşüneyim. Kendi yolumdan ve okuduklarımdan yola çıkarak mükemmelliyetçiliğin öğrenilebilen, maruz kalındığı için içselleştirilebilen, bir travma tepkisi olabilen ve çoğu zaman da mizaçla karıştırılabilen bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla burada dozu mu yoksa bizim mükemmelliyetçilikle tanışmamızın ne olduğu mu önemli? Bu konuda emin değilim. Çünkü sen dozu deyince aklıma ilk başta mükemmelliyetçilikle nasıl tanıştım da onu nasıl kullanmayı öğrendim sorusu geldi.
Sevgili dinleyenler, bu adam hiç hazırlanmadan geldiğini söylemişti. Kitap gibi konuşmadı mı?
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Gerçekten çok içimizde de aslında bütünleştirdiğimiz bir şey. Yani şöyle bir şey anladım, doğru mu anladım? Mükemmeliyetçilik süreci spontan ilerleyen, bir anda ola gelen bir şey mi? Yoksa gerçekten öğrendiğimiz, bir yerlerden emanet aldığımız, bünyemizde barındırdığımız bir şey mi gibi bir şey mi söyledin?
Evet, ona benzer bir şeyler söylemeye çalıştım aslında. Ben de kendi içimde net olamadığım için konuşurken sen söylerken bir kez daha düşünme fırsatı buldum ve haliyle mesleğimiz gereği farklı insanlarla tanışıyoruz.
<chuckles> Almışım. <chuckles>
Hatta kendimizle tanışma yolculuğumuz oluyor.
Evet.
Ve ben farklı şekilde mükemmelliyetçilikle tanışan birçok insan tanıdım.
Evet.
Ya mesela kaygıyla arası iyi olmadığı için mükemmelliyetçiliği bir baş etme biçimi haline getiren bir insan tanıdım.
Hı hı. Hı hı.
Kendisini daha görünür biri olarak hissetmesini tercih ettiği bir hayat yaşamak için sürekli mükemmelliyetçiliği kovalan birini tanıdım.
Hı hı.
Mükemmelliyetçiliği bırakırken mükemmelliyetçi davranmak zorunda hisseden birini tanıdım.
Hımm.
Ailesinden herhangi birinin mükemmelliyetçi olduğu için Bunu bir öğrenme usulüyle ilerleten birini tanıdım. Çevresi veya bakım vereni mükemmel olmamasına rağmen sanki onu mükemmelmiş gibi algıladığı için ben de onun gibi olmak istiyorum edasıyla mükemmelliyetçiliği özümseyen birilerini tanıdım. Tanıdım da tanıdım aslında.
Evet.
Yani senin dediklerinin belki de birçoğu olabilir. Burada sevdiğim bir şey var. Net değiliz. Kitabı konuşmamıza gerek yok. Mükemmel olmasına gerek yok. O yüzden benim görüşüm mükemmelliyetçiliğin tanışma usulünde çok fazla çeşitlilik olduğu yönünde.
Evet. Önceki bölümümüzde size merhaba deyişimizde aslında mükemmeliyetçilik nasıl algıladığımızla ilgili gibi bir tarafa gelmişti. Yani mükemmel aslında bir var olma hali mi, var olamama hali mi? Bu noktada nasıl düşünüyorsak, algılıyorsak, hani vardır ya algı tek gerçektir öğretisi. O noktada onu ne olarak tanımlayacağımız üzerinde durmuştuk. Ama şu anda Kadircan'ın söylediklerinden hareketle aslında mükemmele giden bir yolculuk da çeşitli duraklardan geçebilir. Bahsettiğin gibi uyumlanma çabası olabilir.
Ya bunu her zaman tercih etmiyoruz. Vurgulamak istediğim nokta o. Bazen böyle olmanın bir baş etme yolu olduğunu öğreniyoruz. Ya da bunu görüyoruz diyeyim artık. Nasıl bunu çevirirsek, sonlandırırsak.
Evet. Bazen bir telafi yöntemi.
Heh.
Telafi edici yöntem, inadına yaptığımız bir şey ya da o kaçtığımız halde ona vardığımız bir yolculuk.
Yaşa. Tam olarak onu söylemeye çalıştım.
Kimler mükemmeliyetçi olur?
Güzel bir soru. Valla sosyal medyaya göre hep başaranlar. Kitaplara göre kaygı, korku, karamsarlık, bir takım temel duygusal ihtiyaçları karşılanmayan çocuklar büyüdüklerinde mükemmelliyetçi olabilir. Ya da bir travma ile karşı karşıya kaldığında bu travmaya yönelik geliştirdiğim bir hamle olabilir. Bana sorarsan da emin değilim. Geniş bir yelpazem var kafamda. Yani sosyal medyaya katılıp katılmamakla birlikte kitaplara da net bir şekilde gidemiyorum. Ama bu konuyla ilgili yapılan birkaç araştırma okudum. Ve araştırmalarda bir şey dikkatimi çok çekti. Kişilerin mükemmelliyetçi yapısını olduğu kişi üzerinden tanımlamalarına çok odaklanıyorlar. Yani ben bir işi yaparken en iyisi olsun isterim diyenle en iyisini yapmak isterim diyen arasında bir fark olduğunu söylüyorlar. Bunun hedefle, başarıyla karıştırılabilen bir kavram olduğunu söylüyorlar. Dolayısıyla sayın dinleyenlerimiz de kendine şu soruyu sorabilir.
Benim aklımdaki mükemmelliyetçilik benim hayatımı etkiliyor. Ben kafamdaki gibi bir hayat süremediğimde nasıl tepki veriyorum? Bu kişinin mükemmelliyetçi olup olmadığına dair çok güzel bir çıkarım sağlıyor aslında.
Evet, benim aklıma mükemmeliyetçilik deyince aslında yeterlilik ve kabul kavramları geliyor. Aslında kendi içimizdeki o yeterince, yeterli kavramlarıyla kabul, kabulleniş ile ilgili dinamik ne noktada belki elleri değmişken <laughs> bir ona da göz atabilirler. Demem bana şunu düşündürdü. Aslında mükemmellik bir düşünce tarzı mı yoksa bir ifade tarzı mı?
Hı hı.
Bu noktada da bir sorguladım sen düşünürken.
Evet. Kılavuz sesi mükemmelliyetçi olan insanlar da var çünkü. Şöyle düşün Burcu, hayatın boyunca talepler üzerinde bir çocukluk geçirmişsin. Günün sonunda sürekli talepkar olan bir iç ses geliştiriyorsun. Ve sen bir şeye kalkıştığında bir birey olarak ister istemez kendine karşı da çok talepkar olmaya başlıyorsun. Mükemmelliyetçilik özünde bu değil mi zaten?
Evet. Bir soru cevap gibi, bir cevabını yetiştirme telaşı gibi. Talep var, beklenti var, hep bir kapı aralayan bir şey var. O kapının ardından gitmeyle ilgili bir şey sanki. Koşturduğumuz da bir şey sanki.
Evet. Yeterli olmak uğruna olabilir belki. Çünkü mesela çok bir danışanımın sözünü kullanayım burada. Mükemmel olmayan hiçbir şeyi yeterli görmediğim için çok yorgunum.
Evet, yoran da bir şey aynı zamanda.
Değil mi?
Hani o koşturma, o telaş, o kaygıdan da kaynaklı aslında sanırım. Hani yeterli olmama kaygısı. O da bir kaygı, o belirsizlik ya. O belirsizliği kendi içimizde belki sağaltamıyoruz, doğru yere koyamıyoruz. Ya da o belirsizlik halinde de kalamamak belki beni mükemmel olmaya dürtüyor, güdülüyor.
Ne yani? Zor duygulara tahammül edememek kişiyi mükemmelliyetçi yapabilir mi?
Yapabilir.
Ha?
Tahammül edemediğimde belirlemenin bir yolu aşırı belirleme yolu belki de telafi etme. Böyle olsun, daha iyisi olsun, dahası olsun gibi.
Şöyle olsa daha iyi olur.
Olmuyorsa evet, fazlası. Çünkü aslında mükemmeliyetçilikte o kantarın topuzu dediğimiz tarafın kaçmış hali ya, fazlaca giden, fazlaca kendimi durduramadığım, alıkoyamadığım, o referans denge noktasını bulamadığım taraf ya.
O referans noktası hiç yoksa dahasına kayma eğilimim de çok fazla.
Böyle deyince aklıma şey geldi. Onu da konuşalım mı sonra? Ben mükemmelliyetçi miyim? Bunu nasıl fark edebilirim ya da nasıl anlarım? Bence bunu da ele almalıyız.
Evet, ele alınabilir. Mükemmeliyetçi olmam için ne olması gerekiyor? Ne olursa mükemmeliyetçi olurum.
Bizim meslekte şey çok var. Ya, insanlar sürekli bir formül arıyorlar. Ama yok. Arkadaşlar yok bir formül. Yani buradan halka duyurulur. Bizim mesleğimizde bir formül yok.
Evet.
Lakin bizim mesleğimizde bir farkındalık var. Gözlemlemek var. Değerlendirmek var. Bir izleme yolu oluşturmak var. Bence söylediklerin biraz da bir sonraki bölümü şekillendirdik.
Evet. Ve belki bir sonraki bölüm için şunu söyleyebilirim. Belki de mükemmeliyetçilik bir referans noktasının henüz oluşmamış olması. Ve bu öğrenilebilen bir şey bence. Umut vaat edici nokta da o. Eğer ki mükemmeliyetçiliğin kıskacında bir yerlerde sıkışıp kaldıysanız o referans noktanız henüz oluşmamış olabilir. Ve oluşturmak için hala umut var.
Evet, güzel bir yaklaşım. Aslında önceki bölümde de var olmak üzerinde çok durmuştum. Senin söylediklerinle bir daha bağdaştırdığımda kafamda aslında kılavuzu olmayan birinin kendisine kılavuz çizmeye çalışması gibi geldi mükemmeliyetçilik. Bilmiyorum, çok fazla pembe bir tanım oldu ama çok umut verici bir yaklaşım. Neden olmasın? Mükemmel olmasın.
Kontrol çabası mı acaba? Bir taraftan da kontrol çabası mı? Belki de burada değerli dinleyenlerin algısına bir şeyleri yöneltmek lazım. Sizce mükemmeliyetçilik yolculuğu bir kontrol çabası mı? Referans noktasının olmaması mı? Yoksa bir varoluş çabası mı? Ne dersiniz?
Sabah akşam düşünün bunu şimdi.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs>
Kendi içinde mükemmelliyetçiliğin çok fazla ya hep ya hiç ve genellemeye sürüklediğini de fark ediyorum. Sen konuştukça kendimde olan taraflara bakmaya çalıştım. Ve mükemmelliyetçiliğin sadece kendi halinde bana etki eden bir yapı olmadığını fark ettim. Bazen hayatta çok fazla genellediğim, ya hep ya hiçi çok kullandığım, ya siyah ya beyaz olacak dediğim anlarda aslında mükemmelliyetçiliğin ne kadar aktif olduğunu fark ettim kendi hayatımda. Belki dinleyenler de bu konuyla ilgili kendisine bir çıkarım yapabilir.
Evet. Renk olmuyorsa kendimi siyaha maruz bırakmak belki de ya da beyaza ya da tek bir şeye.
Evet.
Bakalım sizin için ne? Mükemmel olmasının bu haftaki bölümü bu şekildeydi. Umarım dinlerken bizimle o köşeden bu köşeye sürüklenmişsinizdir. Çünkü ben kendimi şu an sürüklenmiş hissediyorum.
<laughs>
Çünkü biraz işin doğası gereği de mükemmeliyetçilik böyle çok yere savuran da bir şey sanırım. İyi savrulmalar dileriz. <laughs>
<laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.